Adacığım, artık bu evde kalamazsın.
Hoş geldin Uras. Abi niye herkes bana aynı şeyi söylüyor?
Ebru ile ilgili endişelerim var.
Ne gibi? Bak, kız zaten son günlerini yaşıyor. Boşu boşuna günahını almayın.
Bak emin değilim. Sadece bu gece öğrenince ben sana haber vereceğim. Ada.
Ya sizin ne alıp veremediğiniz var bu kızla? Ölmek üzere zaten zavallı.
Bak onu ben de seviyorum. Aynı zamanda çok da üzülüyorum. Ama senin için de kaygılanıyorum. Sadece bu gece. Ya zaten yarın her şey ortaya çıkmış olur.
Gidecek yerim yok.
Şu akraban vardı senin, onun yanına git.
Uras. Yok, biz onunla kavgalıyız.
Peki tamam, Mert'in yanına git o zaman.
Mert ailesiyle yaşıyor Gökhan.
Ya Ada ne kadar inatçısın ya. Ya biz ortada bir sebep yokken seni boş yere göndermiyorum herhalde.
İyi tamam. Birkaç eşya alayım bari. Çantam falan da içeride hep.
Tamam ben hallettim onu.
Sen baya baya ciddisin.
Hadi bir an önce bin taksiye git.
İyi tamam.